Loga mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sivri biber turşusu. Miktarı tüketeceğiniz kadar tercih edebilirsiniz. Benim malzemelerim 1 kilogram sivri biber, 10 diş sarımsak, 1 çay bardağı sirke, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı limon tuzu ve 1 bardak kaya tuzu. Yıkanmış biberleri sırayla videodaki gibi kavanoza dizelim. Dizmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz dizdikten sonra 2-3 diş sarımsağı kavanozumuzun içine bırakalım. Tekrar biberleri dizelim. Arkadaşlar tercihe göre tatlı veya acı biber tercih edebilirsiniz. Ben ikisini karışık tercih ettim. Aynı şekilde kavanozumuz dolana dek aralıklara sarımsak ekleyip biberlerimi kavanozuma ekliyorum. Kavanozumuz dolana kadar aynı işleme devam ediyoruz. En son biberlerin üzerine 2-3 diş daha sarımsak ilave etmeyi unutmayalım. Arkadaşlar az önce de dile getirdiğim gibi biberlerin üzerine sarımsak eklemeyi ihmal etmeyelim. Biberlerimi kavanozuma yerleştirdikten sonra turşunun suyunu hazırlama vakti.
Kaya tuzunu bir kaba alalım. Üzerine şeker ve limon tuzu ekleyelim. 1 litre su ekleyelim malzemelerin üzerine. Tuzun erimesi için biraz karıştıralım. Arkadaşlar bir çay kaşığı sirkeyi de ilave ettim. Limon tuzu ve diğer malzemelerim eriyene dek karıştırmaya devam edelim. Turşu suyunu kavanoza boşalttım. Dipte kalan tuzların üzerine biraz daha su ekleyip turşuların üzerine ilave ediyorum. Üzerine biraz daha su ilave ediyorum biberlerin. Suyun miktarı biberlerin yüzeyine çıkacak kadar olmalı. Kavanozun kapağını kapatalım. Sıkı olmasına özen gösterelim, yoksa turşularımız bozulur. Daha sonra kavanozu 1-2 dokunuş ile çevirerek suyunun dağılmasını sağlayalım. Sivri biber turşumuzu 2-3 hafta bekletelim. Sürenin sonunda biberler yemeğe hazır olacaktır. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.